Selam sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle iltihaplı egzama hakkında biraz didaktik yapacağız. Bu egzamaların çok çeşitleri var. Bizim iş yerinde çalışan Murat Bey iltihaplı egzama ile ilgili tecrübeleri var. Bunu yansıtacak bize. Ben şimdi ona bir takım sorular soracağım. Soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Evet, Murat Bey'i tanıştırayım size. Murat Bey vücudunda çıkan egzamadan bahsetti. İlk işe başlarken onu nasıl yendiğinden bahsetti. Ben de bunun bir video konusu olabileceğini, kitlelerin bundan yararlanabileceğini düşündüm. Ve sizinle Murat Bey'in deneyimlerini paylaşacağım. Şimdi bugün arkadaşlar egzamanın kesin çözümü değil, egzama nasıl bir hastalık Murat bunu anlatacak. Bir dahaki videomda da egzamanın çözümü, kesin çözümüyle ilgili deneyimlerini paylaşacağız. Murat Bey kesin çözüm bulmuş egzama hastalığına. Neydi bu şey, senin bulduğun kesin çözüm?
Şeytan keleği hocam.
Şimdi aynen çözümüne girmeden önce bir egzamanın ne demek olduğunu, nasıl bir şey olduğunu bir anlatalım.
Şeytan keleğin kökü hocam. Kökü.
Ne yapıyor bu iltihaplı egzama? Nasıl bir şey?
Hocam bundan 3 sene öncesi ben ellerimde, kollarımda, bacaklarımda, vücudumda, her yerimde irin toplamak sonucu olan bir rahatsızlığım vardı.
Evet.
Bunu ben 3-5 doktora gittim. Bunlar doktorun dediği sadece hap ilaç kullanmak amacıyla bir köseltme yaptı. Yani azaltma yaptı ama hiç geçirme yapmamıştı. Bunu ben birinden sağ olsun duymuştuk. Bunu uyguladım, yaptım, kendim kullandım.
Şimdi bir dakika araya gireceğim ben. İltihaplı egzama ile ilgili doktorlar sana ilaç yazdılar ama sanırım büyük ihtimal iltihap dağıtıcı, yani antibiyotik.
Dağıtıcı aynen. Aynen, aynen hocam.
Antibiyotik verdiler veya işte ağrıların varsa ağrı kesici falan verdiler, merhem verdiler.
Aynen hocam. Aynen hocam.
Ancak bu geçici çözüm oldu diyorsun. Tekrar nüksetti diyorsun değil mi?
Aynen olmadı.
Köklü bir çözüm olmadı.
Allah razı olsun bir eşimiz dostumuzun şeyi vasıtasıyla bu şeytan keleği denen bitkiyi biz bulduk. Bunu
Şimdi çözüme geçmeyelim. Önce peki ne yapıyor bu? Nasıl bir şey bu? Kızarıyor mu vücudun? İltihap mı yapıyor?
şişme yapıyor hocam. Ellerinde su toplama yapıyor. Aynen yani aynen her bütün vücudunda hocam.
Bacaklarına falan geçiyor mu? Bütün vücudunda mı? Şişmeler yapıyor.
Sanki bir aynen hocam.
Kızarıklık yapıyor mu böyle?
Bir yerin elin yanar, bir yere değersin su toplar ya.
Hı.
Aynı onun gibi su topladı hocam.
Evet.
Ama irinli bu.
İrinli.
Aynen irinli. Böyle evet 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 koku yapıyor.
Su topluyor böyle beyaz beyaz, öyle mi? Vücudunda. Koku da yapıyor, çok pis.
Aynen evet, koku da yapıyor hocam. İşte Allah razı olsun.
Leke yapıyor mu? Ciltte böyle
Yok yapmıyor. Leke yapmıyorsa bak o
egzama bildiğimiz leke yapıyor mesela, bizim bildiğimiz değil mi?
aynen normal leke yapıyor.
Ama bu leke yapmadı, iltihap yaptı.
Bunda sadece intihap yaptı. Şişme yaptı eller. Su gibi su topladı.
Patlayınca çok pis kokuyor değil mi?
Aynen çok pis kokuyor hocam. Bildiğin yani
Allah kimsenin başına vermesin.
amin amin hocam cümlemizin.
Peki şeyi başka ne rahatsızlıklar yaşadın bundan? Yatarken kalkarken falan yatak falan kirleniyor mu? Çok böyle dağılıyor mu etrafı bu iltihap?
Aynen hocam. Zaten hiç uyuyamıyorsun hocam. Yani o kokudan şeyden kendin tiksiniyorsun. Yani, aynen o koku.
O kadar yani. Ne kadar devam etti peki bu sende?
Hocam ben 3 sene oldu bende bu işte şey olalı.
Hı hı.
En son bir sene mücadele ettim.
3 sene bu hastalıkla mücadele ettin yani.
Aynen hocam.
En son işte bu bir sene içinde bir eşimin akrabamızın yardımıyla işte bu şeytan keleği denen bitkiyle tanıştım hocam.
Tanıştın. Şimdi onun kullanışının nasıl tanıştığını falan onlara ayrı video yapacağız.
Tamam hocam.
Evet sevgili seyirciler, iltihaplı egzama Murat Bey'in anlattığı kadarıyla koku yapan ve vücudunuzda su toplayan, şişkinlikler oluşturan, kızarıklık oluyor mu?
Su topluyor, su. Hafif oluyor hocam tabii.
Hafif kızarıklıklar oluşturan, şişkinlik yapan ve su toplayıp hani irin, bildiğimiz irin, yani tabir ettiğimiz iltihaplarda tabir ettiğimiz irinlenme oluşan bir hastalık ve çok pis bir kokusu olduğunu söylüyor Murat Bey. Evet, siz de bu hastalığa yakalandıysanız bir sonraki videomuzda Murat Bey'in Allah'ın izniyle şifa bulduğu o bitkiden bahsedeceğiz ve şifayı nasıl uyguladığından bahsedeceğiz.
Şey.
Videomuzu ve kanalımızı izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.